Hey hey brolar, selam, ne habersiniz? Bir battle'da daha yeniden birlikteyiz. Geçen sefer Emir destesiyle uzun bir aradan sonra Kards'a geri dönüş yapmıştık. Ardından gelecek iki tane tabii ki kart var, deste var. Tankçı ve piyade destesi. Kuruluş tarihi itibariyle yani bu iki destede spesifik desteler. Severim ikisini de. Kuruluş tarihi itibariyle ilk kurulanı, yani tankçı destesini alalım dedim. Bakalım. Şimdi çipetletimizi bekliyor olacağız. Tankçı destesi var elimizde. Bu deste aslında fena bir deste değil. Hem düşük kredili kartlar var destenin içerisinde, hem yüksek kredili kartlar var, dayanıklı kartlar var. Daha böyle blitz kartlar var. Nitelikli kartlar var. Yani belli özellikleri olan, savaş alanında bazen stratejik kullanabildiğimiz orderları olan kartlar var. Bakalım bizi nasıl bir savaş bekliyor olacak. 35. saniyede çipetpetimiz geldi. Karşımızda paralı bir deste var. Paralı Amerikan. Şimdi K'ları biraz düşürmemiz gerekecek. Bunlar çok iyi aslında kartlar. Retreat özelliklerini sıkça kullanıyoruz ama en azından bir tanesini, ikisini birden gönderelim. Ne geldi? 5-5-2-2 oldu böylece. İlk turn oyun oynayamıyoruz. İkinci turn panzer atarak başlayacağız. Abi attığı şeye bak. İkinci turn panzer atacağız. Sıçacak ağzımıza. Şaka gibi. Çok kötü. Bekleteceğim. 2-1 piyade attı. Topçuyla da vurdu. Piyadesini 3-2'ye dönüştürdü. Bir el daha bekleteceğim. Böylece 2K birden girer girmez bunu yok etmesini sağlayabilirim. Beklemeyi seçiyorum. Ön cepheye piyadesini sürmesi yüksek olasılık ama yapabileceğim fazla bir şey yok.
Eyvah eyvah. Her şeyin canını yarı yarıya indirmiş oldu. Abi şu dandirik karttan yediğimiz hasara bakar mısınız ya? Birini harcadı. Artı birlerini aldı. Bununla da saldırıp kendini yok edebilir ya da bekleyebilir. Çünkü arkaya geçemiyorum ve elimde sadece tanklar var ve burada da tanklara <laughs> her attığında bir koyan bir <laughs> kart var. Ağır sıçtık buralar. 2, 3 çalıştırır, 4 çalıştırır, 2 vuracak, 3 vuracak, ona yetmiyor bile. Abi bak, heavy armor'una yemedi yani. Bu direkt hasar olarak girdi. Bir yani tatsız. Ama yani o bir order tabii ki. Doğrudan damage işleyecek. Şu da sinir bozucu bir kart olacak. Buradaki herhangi bir yere saldırdığında aynı hattan bir kişiye damage vuruyor çünkü. Doğrudan base'e saldırmaya başladı. İşi hızlıca bitirecek bir stratejisi olacak. Şimdi 3, 4, 5, 6 o yemez. 5, 6, 7 yemez. 2, 3, 3 de bu. 2 yemez. Kötü oldu. Oo.
Sıçtık. <laughs> Direkt sıçtık. KARDS bizden intikam alıyor sanki buralar, ne dersiniz? <laughs> Sen misin başlatmayan bu oyunu aylardır? <laughs> İçinden geçti. 7K'ya çıktı. Elinde 6 tane kart var. Artık o da bir şeyler atmaya başlayacak. Biz kurtarır mıyız diye düşünüyorum ama zorlar. Blitz'li tank attı. 4-2. Tanklara karşı double yani 8 vuruyor. Bu şekilde dengeledi kendi lehine savaş alanını. Oh. Öne çıkana +1 veriyor. Al işte gene saçma salak kartlardan bir tane. Şimdi brolar. 4, 5, 6, 7, 8. Ah, yapamıyoruz. İstediğimiz şeyi yapamıyoruz. İstediğimiz şeyi yapamıyoruz. Abi Blitz'li tank attı gene. Ön tarafı kaybediyoruz. Topla. 5 kredisi var. Her şey gelebilir hala. Ön cepheye bunu attı. Arka cephede topçusunu korumaya çalışıyor. Base'ini korumaya çalışıyor. Çok mantıklı hareketler yapıyor.
Şimdi birazcık sakinledi bizim cephe gibi gözüküyor. Bakalım. Au! Erken konuştuk. Çıkarttı, vurdu masaya işte. Oho ho ho. Ho, ağır sıçtık. Ön cepheye atak yapamıyorum. Yetmiyor. Eyvah, artı birlerini buna verecek tabii ki. 8'e dönüştü. Oyun biter beyler. Yetişmez çünkü. Ön cepheye çıkartır mı? Çıkartmaz. İki tankla da oraya saldırmam gerekir. Oyun bitmemiş olabilir. Bu elemanı orada öldürmeseydi daha iyiydi onun için. Base'e saldırmak yerine tanka saldırdı. Böylece gemisinin orada kalmasını sağladı. Mantıklı hareket. Bir blitzli tank. Ah işte bu ağır sıçtık abi. Tekrar oyun bitti. <laughs> Bir elde amma çok dönüyor değil mi oyun? 2, 4, 5, 6. Yetmiyor buralar. Yetmiyor. Var gücüyle buraya saldırmaktan başka şey yok. Zaten bombardıman attı. Direkt saldırdı ve oyunu bitirecek gibi. Bir can kalacak. Bununla da oraya saldırırsa.
Bir can kaldı gerçekten. Şimdi buralar tanklarla avcıları, şeyleri, bombardımanları yok edeceğiz. Birle bu buraya saldıracak. Ah, gerçekten mi? Bu hesabı ben yapmadım bu sefer. Guard. Ah evet, avcı uçağı olduğu için bir şansımız olacak. Blitz'le bunu uçurabilirdik. Ama of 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 of. Beyler çok son anda kurtuluyoruz. Guard attığımız için buraya birle saldırmayacak. Heyecanlandım. <laughs> Yükseldim. 2-2 piyade attı, tamam, kurtarır. Bizim tarafımızdan kurtaracak oyunu. 4-5 bombardıman kartı attı. Şimdi arka tarafta iki guardlar korunuyor. Base, Heavy Armor'lu 4-6 KV1'ler var. Atacak kartı yok. Tamam, bitmiş. Çok aşka geldim bir anda. Teslim olabilir. Bırak, bekleyebilir. Bitirelim.
Ter attım yalnız buralar. Hakikaten ter attım, onu söyleyeyim. İlk maçı KARDS bizi tokatlamıştı. Niye gelmiyorsun, niye oynamıyorsun lan demişti. İkinci maçımızda böyle eski güzel günlerini anımsa, titre ve kendine gel dedi bize. Hakikaten ter akıttı. Mouse kullanan elimizden böyle tıklayan <laughs> parmağımızdan terletti bizi. Ama aldık bu maçı. Bakalım bir sonraki ne olacak? Bir sonraki savaşta görüşene kadar yorum yazmayı, kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.